Hoş geldiniz hepiniz. Hazırsanız merhaba. Bana Valorant'ta rahatça adamları vurabileceğim bir crosshair önerir misin? Tabii Valorant'ta daha rahat bir önerimi kullanabileceğim bir crosshair önerisi bulunabilirim. Crosshair tipi klasik, cross rengi cyan, turkuaz, boyutu iki üç, çizgi uzunluğu bir, kalınlığı üç, ana çizgi açık, iç çizgi uzunluğu iki. Yapay zekaya cross yaptırdık ve yaptırdığımız cross'la oynadık videosu sizlerle. Hoş geldiniz. Bu arada biliyorsunuz ne diyeceğimi. Oğlum iki yüz elli bin aboneye az kaldı lan. Bir basın la şu butona la. La basın la. La.
Al kırdım kırdım.
Sanırım hayatım boyunca ilk defa böyle bir cross kullan... Ay, ilk defa böyle bir cross kullanıyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Sanırım bunlar B'ye... Oğlum nasıl ölmez lan? O kadar içten taradım ki. Kesin biri ölecek diye yani. Üzdü. yirmi beş mermi kaldı lan.
Bir düşman kaldı.
Sky kurt açmış sanki buradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alışacağız alışacağız. Soru yok, cross'a alışacağız. Lan oğlum şu körü nasıl kırayım ben bununla? Utanmadan bir de bana kör atıyor adam. Aa, sağ tık atacaktım. Andır da. Bizim takım yalan oluyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak sadece ben vurmuyorum cross. Herkes vuruyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim.
Tabii efendim.
Ya hayır hayır hayır. Lan oğlum elli canım kaldı. Vermeyin bu ele. Hilmiye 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 hilmiye. Adam Odin'le tarıyor. Burada nasıl bekleyeceğiz dayı oğlu? Vurdum galiba onu bu arada.
Bir düşman kaldı.
Bu Sky'ı vurabilir miyiz? Teşekkür ederim. Cinderella
Ayakta kalan son oyuncu.
tutmadı. Omen şu eli al. Lan bunlar niye bir A'ya B'ye gidiyor? E, yatarsın işte. Siz orada kalın bakayım. Ben var ya buradan buraya kadar dolanacağım bu silahla, haberiniz olsun. Onları öpmem lazım. Ben var ya buradan buraya kadar dolanacağım bu silahla, haberiniz olsun. Onları öpmem lazım.
Spike geldi.
Ayakta kalan
Buradan buraya kadar da bu silahla haberiniz olsun. Onları
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu el normalde ultimi kullanacaktım ama Kayon ultisi olduğunu fark ettiğim için ultimi kullanmama kararı aldım arkadaşlar. Ha, tam olarak bu yüzden. Bir yere sakladım o yüzden ben de ultimi. Oğlum bunlar çıkmıyor ya buradan. Ben Q Q atarım bu arada. Aa. Attı mı bir tane daha? Arkadaşlar sanırım ulti yiyorum. No, ne olur vurma, ne olur vurma. Uh. Yalnız bu canla ne yapacağız bilmiyorum. Agresif oynayalım mı? Oynayalım. A'ya giderse kafasına birer sadık atarım valla.
Ayakta kalan son oyun.
Yapma.
Spike yerleştirildi.
Şaka mı bu? <laughs> Leyle gittiğimi zannetti.
Burası.
Omen smoke Omen. Oğlum şu kurdu birini kırın lan. Ay öldü o da. Aa Spike'ı düşürdüm lan.
Spike A'da düştü.
Cross kal, cross kal, cross kal. Vermeyiz round'u, cross kal. Comeback is real.
A few moments later.
Savunucular kazandı.
Bazı şeyler vandal çekene kadardır.
Ne görecekler?
O pikleyecek ya, dayanamayacak o. Aa başkası geldi lan. Abisi geldi oğlum bunu. Ananı avradını. Arkadaşlar galiba öldük, hayırlı olsun. Arkadaşlar ben dayanamıyorum, bir daha buradan pikleyeceğim.
Çekilin yolumdan.
Aha biri midde biri A'da.
D.
Uuu, o biri de gelmiş, hani bana hani bana demiş A'daki. Arkadaşlar bende bir huy vardır. Bir yere inat edince ederim. Mid'e inat ettim, etmeye devam edeceğim. Ama ses yok.
Ne görecekler?
Arkadaşlar bende bir huy vardır. Bir yere inat edince ederim. Mid'e inat ettim, etmeye devam edeceğim. Arkadaşlar inat ettim. A'ya geldim bu arada.
Gözleri
Bu sefer. Ya daha doğrusu inadımdan vazgeçtim. Ben bu smoke'una girer çıkarım ha. Ha bunlar dönüyor zaten.
Şimdi çürü.
Dön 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 dön. B ya da C'ye dön dön. Biliyorlar kalabalık olduğumuzu. Dön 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 dön. Girmiş bile saydı adam. Oo adam kamera açıp kapatıyor bir de. Tam double door'dan yakalayalım o zaman gelenleri.
Gördüm gördüm gördüm. Yanına geliyorum. Double pick. Double pick. Nice oğlum. Cross sevdim arkadaşlar. Dürüst olayım. Heaven saldırı haritasıdır diyorum ve arkadaşlar şu Skye'ın kesinlikle vuruyorum. Flashbang'i atsın, vuracağım. At oğlum. Yalnız o sırada biri C'den açılıyorsa...
Hile, hile, kesin hile.
Ben bazen hislerimi seviyorum. Gerçekten bazen hislerimi seviyorum. Nice lan sana.
Bir düşman kaldı.
Of.
Ne görecekler?
Sanki reveal kötü mü attı lan acaba? Yo. City gelirse buradan duyarım bence. Arka geliyor o zaman.
Bir düşman kaldı.
Gördüm. Ya da aşağı atlar zıplar diye çok bekledim de gelmedi. Ya buradaysa?
Spike'ımız düştü.
Yo. Nice lan. Oğlum az kalsın ölüyordum. Smoke'una gireceğim. Heaven'da biri.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Al işte. Adam arkadan geleceğim o kadar emin ki.
Bir düşman kaldı.
Tamam, ben de vuracağıma eminim. Bence long'dan gitmeliyiz. Oraya bir yerde saklanıyor muhtemelen bombanın üzerine falan. Short'un şu köşesine bile pusmuş olabilir, biliyor musunuz? Chamber git bakayım önden. Git git, kimse yok, git korkma.
Ayakta kalan son oyuncu. Son oyuncu.
<laughs> Ya sen ne anlatıyorsun Reyna, ne yapıyorsun? Götür drone'u, götür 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 götür. Ananı avradını, bu kötü oldu. Nerede lan bu? Nice lan oğlum. C tarafı biraz kalabalık gibi. Buraya geliyor. Şunu vuralım, direkt B'ye kayacağım arkadaşlar, sorun yok. Lan adam vurmayacaktım, önümden geçirecektim hepsini vurmak adına ama olmadı. Neyse attım. Aa. Bir N T daha yazalım mı? N T. At drone, at drone. Gönder drone'u. Ay silah attım lan adama yanlışlıkla. Bir tane daha var, bir tane daha var, öleceksin. Nani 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 nani. Öldü. Bunun dışı kalabalık arkadaşlar. Oo sızdım. Dur. Neyse cross'u izlettim en azından size. Yanından bakın yani. Tamam ben izletemedim ama Sova izletti. Oğlum onu yemesem olmuyor muydu ya? Neyse korkutucu çıktım valla. Sen sıkarken beni falan vuruyor ya. Nice lan takım.
Benden izlemeseniz bile cross'u en azından o vuruş yedikten sonra bizimkilerden iyice izlemiş oldunuz. Arkadaşlar bir tık da hastayım. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapay zekaya güzel bir cross yaptırmayı denedik. Olduğu kadar. Ben yine de cross kodunu yorumlara ya da açıklamaya bırakırım. Belki beğenen vardır aranızda ama ben bu cross'u kullanmam yani, açık söyleyeyim. Diğer cross'um daha güzel çünkü. Bu da fena değil. Şimdi attığımız vuruşlarda iyi vuruşlar vardı. Kendinize iyi bakın. Hoşunuza gittiyse beğenmeniz yeterli. Sağ olun. Görüşürüz.